Merhaba. Cas C L üç bin teraziye ürün gönderirken ürünleri tanıttık, fiyatları değiştirdik. Programımızdaki Miyosis'teki terazilere bilgi aktarımı çift sıfır yirmi sıfır dört nolu menüyü çalıştırıyoruz. Gelen ekranda hiçbir değişiklik yapmadan direkt gönder diyoruz. Bu ekran açıldığında dosya get text file diyoruz. Yenilikleri sistem okuyor. Sonra da şu kırmızı P C to scale yani bilgisayardan teraziye gönderime basıyoruz. Terazimiz açıksa şu şekilde ürünler gönderiliyor. Programı kapatıyorum. Değişikliği kaydetsin. Evet diyorum. Tekrar anlatıyorum. Terazilere bilgi aktarımı, gönder, file, dosya, get text file, sonra da P C to scaler. Bu şekilde yeni ürünlerimiz ekranda, zaten fiyatlarını da ürünleri de görebiliyorsunuz şu şekilde. Bu ürünlerimiz terazimize gitmiş oluyor, bilginiz olsun.